Merhabalar sevgili akrepler ve yükselen akrepler. 2021'in son ayına geldik. Bir yıl daha bitiyor. Zamanın nasıl geçtiğini anlamakta insan zorlanıyor, öyle değil mi? Bir yanıyla hüzünlü, bir yanıyla yeni yıla girmenin umudu, heyecanı var. Yılbaşı atmosferinin renkli, süslü, ışıklı, keyifli enerjisi var. Hayırlara, mutluluklara vesile olsun. Bu yılı mutlulukla uğurlayalım inşallah. Evet, Aralık ayı burç yorumlarına hoş geldiniz ve aynı zamanda kanalıma. Şimdi bakalım Akrep Burcu Aralık ayında iş, aşk, kariyer, aile, sağlık gibi konularında nasıl etkilenecek? Hemen bakalım. Gözlemci, savaşçı, ileri görüşlü ve başkalarına karşı anlayışlı olan sevgili akrepler, bu yılın son ayı Aralık boyunca enerjinizi kariyerinize doğru yönlendirmeniz öneriliyor. Özellikle en gayretli olanlara kariyerde ilerleme veya ikramiye şeklinde geri dönüş olabilir. Aynı zamanda etrafınıza daha dikkatli bakmaya başlayın. Akrep Burcu tarihler için yapılan davetiyeleri reddetmemeli. Aralık ayına 4 Aralık'taki güneş tutulmasıyla başlıyoruz. Güneş tutulmasının sevgili akrepler için finansal konularda yeni durumlar açığa çıkması bekleniyor. Kazançlarınız artabilir. İşinizle ilgili yeni teklifler alabilirsiniz. Bu dönem yatırım yapmak için harekete geçebilir. Bazı kişiler için sizleri yoran psikolojik konularla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Bu dönem ruhsal karmaşalarınıza, uzun süredir var olan sorunlarına da çözüm üretmek için gökyüzü artık sizi harekete geçiriyor. Aile sağlığıyla ilgili durumlarla ilgilenirken finansal kaygılarınıza veya güvende olmadığınızı düşündüğünüz konulara da çözüm üretebilirsiniz. Sevgili akrepler, siz özel duyguların insanısınız. Partnerinize karşı takınacağınız tavırlarınızın sebeplerinden dolayı eleştiri alabilirsiniz. Duygularınızı partnerinize çok daha net bir şekilde anlatmayı hiç beceremiyor ve ketum davranışlarda bulunuyorsunuz. Eski dostlarınızla kuracağınız iletişim sayesinde pek çok eskimiş duyguların da tekrardan içinizde canlanacağını görmek sizleri oldukça mutlu edecektir. Ayrıca duygusal anlamdaki zaaflarınızda artış yaşanabilir ve kendinizi baskı altındaymış gibi de hissedebilirsiniz. Değerinizin hiç anlaşılmadığını bu duyguya da kapılabilirsiniz. Kuruntulu olan düşünce yapınız çevrenize karşı yanlış biçimde kullanma meyliniz var. Dedikodulardan uzak durun ve sportif faaliyetlere daha çok önem gösterin. Bu konu Bu şekilde üzerinize birikmiş olan elektriksel enerjiyi de şarj etme imkanı bulabilirsiniz bu nedenle. Pek çok konu oldukça karmaşık bir biçimde karşınıza gelebilir. Geri hareket eden Mars size bu fırsatı tanımakta. İstekleriniz konusunda da hem sabırlı hem de özenli davranmanız gerekmektedir sevgili akrepler. Eğitim almak ve yeni yerler keşfetmek önceliğiniz olacak. Araştırma yapmak isteyebilir ve kendinizi eksik hissettiğiniz konularda tamamlanmak isteyebilirsiniz. Kişisel gelişime önem verecek ve buna dair yeni kurslara katılabilirsiniz. Yakın çevrenizle ilişkilerinize her zamankinden biraz daha fazla dikkat etmeniz gerekebilir. Kardeşlerinizle veya yakın akrabalarınızla ilgili aranızda anlaşmazlıklar ortaya çıkabilir. İletişim şeklinize biraz daha dikkat etmeli ve ani çıkışlarda bulunmamalısınız sevgili akrepler. İşinizde yeni gelişmeler yaşayabilirsiniz. Terfi alabilir veya kendinize yeni bir iş kurma yolunda ilerleyebilirsiniz. Kazancınızı artırmaya yönelik yeni yatırımlar yapmayı planlayabilirsiniz. Yetenekleriniz sayesinde takdir edilecek ve çevrenizdekilerin dikkatini çekebileceksiniz. Bunu aralığın ilk haftasında güneş tutulmasının etkileri nedeniyle yapabilirsiniz bu hareketleri. Dolunayın etkisiyle de kredi veya borç alma gibi konular ön plana çıkabilir. Bir miktar paranız varsa bunu teminata olan bir şeye yatırmanız en iyisi olacaktır 19 Aralık'tan sonra. Alacak olduğunuz tazminat, miras veya prim gibi ödemelerde de rahatlama yaşayabilirsiniz. Duygusal değişim içerisinde olmak size bu dönemde iyi gelmeyebilir. Aşk hayatınıza bakacak olursak yolunda gitmeyen durumlar yavaş yavaş toparlanmaya çalışacaksınız. İlişkide şüpheleriniz varsa bu durumu ortadan kaldıracaksınız. İniş çıkışlı olan ilişkiniz varsa size göre olmadığını anlayabilirsiniz. İlişkideki heyecanı yitirmemek için farklı girişimlerde de bulunmak isteyeceksiniz. Sevgili akrepler, ikili ilişkilerde beklenmedik değişimlerle de karşılaşabilirsiniz. Ani olayların ilişkinize zarar vermesi düşüncesinden uzaklaşın. Kendinizi pozitif düşünce yapısına yönlendirin. İlişkisi olmayan yalnız akrepler ise duygusal bir birliktelik yaşayacağınız birisiyle karşılaşabilirsiniz. Yakın çevrenizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Size iyi gelmeyen insanları hayatınızdan çıkarmak, ileriye yönelik daha kalıcı planlamalar içerisinde olacaksınız. Ailede yaşanan huzursuzluklar varsa gelişmelerden dolayı da kendinizi gergin hissedebilirsiniz.
29 Aralık'tan sonra sosyal hayatınız hareketlenecek. Kendinizi arkadaş çevrenize daha rahat ifade edebileceksiniz. Arkadaşlık ilişkilerinizin olumlu bir şekilde etkilenmesi sayesinde rahat adımlarla hareket edeceksiniz. Kazancınızı destekleyecek olan durumların genişlemesini de düşünebilirsiniz. Masraflarınızın artmasından dolayı kendinizi bu dönemde sıkışmış hissedebilirsiniz. Yeni projelere adım atacak ve hızlı bir şekilde düşünmeye çalışacaksınız. Kariyeriniz için alacak olduğunuz kararlar ileride sizi olumlu olaylarla karşılaştırabilir. İşinizde bir konuya takılıp kalmak yerine daha hızlı hareket etmek isteyeceksiniz. Parayla ilgili sıkıntılarınızı herkesle paylaşmamaya özen gösterin sevgili akrepler. Evet, diğer burçlara yaptığım gibi sizin için de Aralık ayı için seçtiğim niyet ve olumlamalarla videomu bitireceğim. Kanalıma abone olursanız bu arada çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Evet, başlayalım. Derin bir nefes alalım, odaklanalım. 21 gün boyunca bu olumlamayı 10 kez tekrar ederseniz faydasını göreceksiniz. Sevdiklerimle zenginlik, mutluluk, sağlık içinde huzur dolu bir hayatı yaşamaya niyet ediyorum. Öyle de oldu, şükürler olsun. Hayatımın en kazançlı ve bereketli zamanı geldi. Hak ediyorum, kabul ediyorum, alıyorum ve şükrediyorum. Şükürler olsun. Zenginlik sonunda bireyin bilinçaltını, inançlarından başka bir şey değildir. Şu anda çok ihtiyacımız var bolluk berekete. Ben milyonerim diyerek zengin olmayacaksın elbette. Zenginlik bilincini geliştireceksin. Neden bu olumlamaları yapıyoruz? Zenginlik ve refah fikriyle bilincini dolduracaksın. Bilinçaltı aslında kabul ettiğimiz şeyi sadece sözcükler veya ifade olarak kabul eder. Fikir ya da baskın inançlar her zaman bilinçaltı tarafından kabul edilir. O yüzden bu olumlamaları yaparsak faydasını göreceğinizi umut ediyorum. Dediğim gibi 21 gün boyunca günde 10 kere tekrar edin bu olumlamayı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Yeni abone olacaklara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yeni başlangıçların, yeni umutların, tüm hayallerin, tüm arzuların gerçeğe dönüştüğü, sevginin çoğaldığı ve tüm dünyanın şifalandığı aşk ve bereket dolu bir Aralık ayı olmasına niyet ediyorum. Diyelim, son niyetimiz de böyle olsun. Evet, öyle de oldu, şükürler olsun. Bir sonraki videoda 2022 yılının videolarını anlatacağım. 2022 yılını anlatacağım. Görüşmek üzere tekrar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.